Hepinize
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, kardeşimle beraber satranç oynayacağız bir yer. Bakalım ne olacak. Ben eskiden satranç uzmanı olarak bakalım bir amatörle nasıl oynayacağız. Başla. Oğlum ekran parlıyor ya. Koy. Heh, tamam. Dur bekle, ben de koyayım. Şahmat taktiği. Aa, dur olmadı. Şş, Burak ses çıkarmayın ya.
Şuna bak. Hadi. Ya işte ama buraya.
Tamam. Oğlum ekran parlıyor. Taşlar gözükmüyor. Bak şu iki adımı yaptım. O da yaptı. Ananı. Telefona bakarak oynamaya çalışıyorum. Yok ya, boş ver. Telefona bakmayacağız. Tamam. Bakın.
Sen hep tek adımla gideceksin.
Allah Allah.
Ama biraz daha piyano çalıyor.
Tamam.
Biliyordum.
Ele yapıyorsun o zaman. Tamam. Tamam. Azra yapma.
Ay bir şey çıkardım annesi.
Çalma ABCD. Tamam. Kendini sıkıştırdın. Şimdi şunu.
Arkadaşlar.
Şşş. Azra yapma.
Tunus.
Arkadaşlar yarın video atacağız.
Sus.
Ya susun ya. Bir susun ya.
Arkadaşım.
Azra yapma. Ya çocuğum böyle işe ya. Yok yok yok.
Hazırım mı?
Yok.
Alırım ki.
Azra ses çıkarma. Bak video çekiyoruz o kadar. Bak sen de o kadar başlangıcı yaptın. Hayır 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 hayır, koy oraya. Oraya koy taşları.
O zaman.
Kaybolmasın.
Abi o zaman.
Şşş, sessiz. Ne, devam et. Ha doğru, bende sıra. Yok.
Dokundun ona.
Ya Jenga mı bu?
Dokundulan taş öyle.
Ya sus ya.
Evet.
Kendini Jenga'da zannediyor ya. Şuna bak.
Oyununu bir şey bilmiyorsun.
Git ya. Hadi hadi hadi. Ya da tamam, al al, bir şey olmaz. Oh, dörde gidiyoruz.
Bu 5.
O da iki tane yaptı.
Baba elinde tutma, telefonu şuraya koy.
Sus.
Ya bu buradaydı değil mi?
Tamam.
Alamıyorum ki zaten. Ne değişti ki? Şunu oynat.
Bak ya dokundu.
Ya Jenga mı bu?
Ay, bizim satranç öğretmen öyle diyor ama.
Vay. Tamam, o kendisi yanlış biliyor.
Yok.
Buraya takılıyor.
Aa, hayır.
Aa, anladı beni. Oy.
Bak.
Bakayım. Ama hep piyon aldım ya. O da hep piyon aldı. İki tane. Ya Azra yapma. Yaptın mı? Hadi. Ya Nehir. Ya yapma yapma.
O da buradaydı.
Ya böyle tahammül seviyem kalmıyor. He. Nehir, Burak. İçeride yapın o zaman. Gidin içeride yapın.
Yaptın mı?
Allahsız bir tane
Sus ne, çok komik, çok komik. Hadi devam et. Ağlama.
Sen ağlama, sus. Yiyemezsin.
Biliyorum. Allah Allah. Ya Nehir biz. Hani şu an video çekiyoruz satranç. Ya her türlü yiyeceksin. Yok. Evet. Yiyemezsin. L gittiği için taşı buradan alabilirsin. Heh. Oh.
Yiyemezsin.
Yiyebilirim, çapraz gidiyor. Çapraz gidiyor.
Yiyemezsin.
Niye yiyemez?
Yiyemezsin koy. Yiyemezsin.
Niye yiyemem onu söyle.
Yiyemezsin.
Niye?
Arkasında adam var.
Neyin arkasında adam var?
Adam var koy.
Neyin arkasında adam var ya?
Bir şey bilmiyorum koy.
Ya sus Nehir, adam yiyor, bağlama.
Ver koy. Bilmiyorsun.
Ama ben nasıl niye yiyemiyorum onu söyle, çapraz adam yemiyor mu? Söyle niye yiyemiyorum?
Ama sen bilmiyorsun.
Ya sus, yiyebiliyorum ya, ağlama.
Yiyemiyorum.
Ya bu ya koy lan.
Yok.
Koy. Nehir koy. Ya Nehir.
Koymuyorum.
Koy. Ya koysana. Şuna bak. Ya koy koy, ciddiyim hadi. Hadi oynayalım ya.
Başla.
Ya hadi hadi.
Koy.
Sen de sıra.
Hayır yaptım.
Yapmadım bir şey.
Ay yaptım.
Koy o. Onu koy, onu koy.
Burada kal.
Buradaydı o. Yiyemiyoruz ki zaten.
Hadi oynat.
Sen de sıra, sen adam yapmadın.
Dokunma ya.
Ha, al, al. Tamam.
Bakayım ikimiz.
Tüh. Hadi hadi sen de sıra. Oh.
Benimki benim.
Bak şu an ben 7 tane.
Ezik kaldı.
E. Ha, ben de aldım. E. Hadi.
Düzenli dizmiş bozayım da.
Ya ne oyna oyununu bak. Lan sen Lara aldın lan. Ha tamam. Ben de aldım, ne var? Hadi sen de sıra.
Ha.
L gidiyor. Tamam doğru doğru. Tamam doğru doğru. Yiyemiyorum ki zaten. Ha yiyebiliyorum.
Anlamam.
Dokunduğun taşı al. Haha şaka şaka, Jenga değil bu.
Yok. <laughs>
Of kusma hadi. Yiyemiyorum yiyemiyorum.
Çünkü bu
Hani video çekiyoruz. Satranç oynuyoruz ya. <laughs> Eşek arılar ne ya? Bize seslendiyse. Dur bir dakika. Bağırmayın, videodayız. Hadi Nehir. En son kimden ne yaptın?
Ben burada öldüm. Ay pardon.
Ha, doğru tamam. Şimdi Olmuyor. Aha. Çapraz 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 çapraz. Çapraz çapraz çapraz.
Koş. Mal mısın adamın bu?
Lan. Tamam burada. Ay burada da değil. Şurada kalsın. Oğlum. Siyah sen değil miydin ya?
Yok. Ya sen.
<laughs> Tamam devam et. Aklım gitti bir an.
Abi YouTube'da.
Neyi yırttın ya? Şu an yok yırtılmadı.
Yiyemezsin.
Abi taksana.
Aa yemem.
Abi taksana YouTube.
O zaman benim bir hamle yapmam lazım ki bunu kurtulayım. Yemem ki cidden yemem.
Bir pembe, iki siyah.
Evet arkaya hamle yapabiliyorum. L.
Biliyorum.
Bir pembe misin?
H. En sonki bildiğim bilgilere göre. Hadi. Bak şu an burada 7 tane piyon. Ne?
Ay pardon.
Yap ya.
Tamam.
Video durdurup hemen yap.
Ay unuttum.
Hayır. Şu an 7 tane piyon, bir tane fil, bir tane vezir, bir tane de at. Evet. Şu anda az önce at yedim az önce.
Bende de kral piyon piyon.
Kral mı?
Evet kral.
Ya vezir o. Nereye git ya?
Bizi. Hadi.
Bak çalacağım ya.
Evet yapmadım.
Ya he sende sıra doğru.
Bilmiyorum. Ya bilmiyorum. Şah çekiyor birisi ya.
Ne?
Çekmiyor.
Ya şimdi şah çekerim bu arada sana.
Ben de çekerim.
Hadi hadi.
Sonra.
Şunu oynatayım. Sonra geriye sapırım.
Yiyebiliyorum.
Çalma, başım ağrıyor. Kalkın içeriye, soğuk burası.
Tamam hadi.
Anne dur.
Ya birazdan geçeriz.
Bir şey bilmiyor ama.
Aha! Şah.
Değil.
Şah. Burak. Anne çalma diyor. Anne çalma diyor. Duymuyor musun? Bak. Çalmayacaksın o zaman. Hadi yaptım hamle.
Hı hı.
Yaptım hamlemi.
Yaptın mı? <gasps> Buradaydım.
Orada değil de buradaydı. Buraya aldım işte. Hadi lan yamuk duruyor.
Ha, tamam. Ben de yaptım.
Ne yaptın?
Buradaydı, buraya attım.
Çok şey değişti.
Bunların çok şey değişti.
Ha, tamam. Yemezsin. Tamam. Aha. Hadi oyna.
Ama orospu gibi.
Var mı? Sus lan, bunu YouTube'a atacağım ki.
Yo.
Ya açacağım gör.
Yo. Yo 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 yo.
Hadi hadi. Şunun tipine bak ya.
Ne yaptın?
Güzel olmadı.
Hadi ne yaptın söyle. Ya buradaydı lan bu.
Tamam.
Yok buradaydı lan.
Buradaydı.
Adım gibi hatırlıyorum çünkü burada olsa yersin, buradaydı çünkü.
Hayır. Bu buradaydı, bu da buradaydı.
Yamba o.
Ha, git Nehir ya.
Evet. Vallahi oradaydı.
Ha, git. Niye bu neredeydi Allah aşkına, aklımı aldın.
Buradaydı ya.
Yamba senin bu.
Aklımı aldın ya. Hadi.
Bu varsa o diğerini
<laughs>
Hadi.
yamba.
Adım ne yap?
Yamba. Senin bu varsa diğerini bana getirsene.
Sessiz bırak. Sessiz bırak, sessiz.
Hadi yaptım.
Ne yaptın?
Ver.
Buradaydı, burada.
Ver.
Yiyebiliyorum. Çapraz gidiyor ya. Adamlar çapraz gidiyor. Ya yiyemezsin sen.
Ne, hangi adım istiyorsun?
Ne?
Ne?
Hangi istiyorsun?
Aha doğru, bir de adam seçiyorduk değil mi? Şu vezirimi alayım.
Hayır. O 10 puan zaten de.
Al onu.
Bunu seninki.
Tamam. Hadi Nehir.
Benimki büyük abla.
Taktiğim var.
Gidelim.
Yan gidiyor.
Şah. Bir.
Lan o benim lan. Hadi hadi hadi. Şahmat değil. Şahmat değil zaten. Ne oluyor? Şuraya geleyim. Yemez.
Çapraz gitti ama.
Çapraz gidebiliyor.
Ha, o.
Oha.
Pembeyi
Tamam.
Nehir.
Şahmat.
Hayır, hayır.
Ya ver ver.
Ben baştan yapmak istiyorum.
Yamba. Annem sonra pembeyi götürdü.
Ne, annem çağırıyor.
Pembeyi.
Bir tane ver onlar oynasın o zaman.
Neyi?
Sonra kaldırın bir götürürsün yarın.
Pembeyi götüreceğim yani.
Hayır.
Yarın folklor var.
Ha tamam.
<laughs>
Alamıyor o çocuk, gel al.
Tamam arkadaşlar.
Burak sen alamazsın.
Hadi bak bu son hak. Bak senin adamın.
Bir kalksana.
Annem çağırıyor. Git bak bakayım. Bir de ben şu taşları inceleyelim. Yerlerine. <laughs> Adamın takımını aldım oğlum.
Ama o bizim.
Adamın 3 tane adamı kaldı. Bak şunları da yiyeyim, öyle de alacağım onları.
Taşları kaybetmeyeceğiz.
Oynayacağız gel.
Dur, dur. Ada ben de başlayacağım.
Yavaş yavaş Nehir, yavaş yavaş.
Ben de başlayacağım.
Hadi.
Taşları kaybetmeyin ha bu arada.
Ada beyazım.
Evet, onlar da.
Hayır.
Tamam.
Beyaz aslanım.
Evet Burak, ağlama ya. Hadi.
Ben beyaz aslanım.
Hadi Nehir, sende sıra.
Sırayla oynanır Burak.
Ne yaptın? Ha. Yiyemiyorum ki. Ne hali yok bu Nehir'e bir son şansın.
Yok aşağıya.
Tek bir adım.
O da siyahları
Hadi tek bir adım.
Ben sizi öldüreceğim ha.
böyle. Böyle.
Hele bir vur. Fark ettim mi bilmiyorum ama.
Çok çok.
Fark ettim.
Burası benim orası.
Bu.
Hadi değil.
Yap.
Ay bunlar ne?
Çapraz gidiyordu değil mi bu?
Hadi Nehir, hadi Nehir.
Çapraz gidiyordu değil mi bu?
Onlar.
Bu mu? Hayır mal.
Ay.
Allah. Ne yaptın oğlum?
Bu buradaydı, bunu yedim.
O mal arkaya gitmiyor mu?
Ha pardon. Ya.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, anladınız mı bilmiyorum ama.
Ne nasıldı? Söyle.
Ya.
Söyle.
Hamlemi mi niye hamlemi mi söyleyeyim?
Leblebi.
Bak ben biliyorum. Çapraz gidecek bu ya.
Ne yapıyorsun?
Ya of, anladı.
Tamam.
Ada bak seninkini ben Hayır ben.
Bunu şöyle alayım. Şöyle al işte.
Herkes kendisi.
Bakıyorum.
Ada bak. Benimki buraya gelince sen alıp kendime koyuyorum.
Ah! Tamam.
Hayır.
Tamam ben
Hayır.
de öbür adamlarını yiyeyim.
Abi de var. Abi de var.
Öbür adamlarını yerim. Onu da yapamıyorum.
Abi de var. O yüzden hayır.
Bırak o da. Bırak.
Ne?
Sıcak soğuk orası, odaya girin.
Mal çapraz gitmiyor.
Ama bu geri gidebiliyor.
Az onları arkaya dizmeyeceksin.
Evet. Git.
Onları öne dizeceksin.
Git. Allah Allah.
<laughs> Ya.
Gitsen çok şey değişecek.
Sen bunu yiyeceksin. Bunu yersem de sen onu yiyeceksin.
Bırak odaya girin.
Abi çok az kaldı.
Odana gir.
Yine.
Odana gir.
Yok yok. Tam bu gitse de hiçbir şey olmaz ki, adam yok.
Şunlara bak.
Buraya koyacağım.
Bir de odana geçiyor.
Buraya.
Hadi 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 Nehir, hadi Nehir.
Buraya. Küçük aldıktan buraya.
Ne yapıyorsun Nehir? İyi, elleri bir kapı ağzına sokuyor. Hadi ya. Çok komik. Hadi Nehir hamleni yap.
Bunu yiyebiliyorum.
Yemiyorum. Sen de yemiyorsun, ben de yemiyorum ama.
Buraya.
Hadi.
Yo, ben yiyebiliyorum.
Hadi.
Niye? Çünkü arkasında fektör var.
Arkadaş. Fektör?
Buraya.
Arkadaşlar bir ara piyonla şahmat yaparım bu arada. Hadi Nehir. Ne yapıyorsun Nehir? Allah'ım hadi.
Ben bunu buraya koydum.
Ben biliyorum bunu böyle yapacağım. Adam olacak.
Hangi adam alacağım? Piyon var hepsi.
Bu onu oynadı. Onu buraya koyman gerek onu.
Şş, değil. Evet. Evet aslında bunu böyle yaparsam tek bir tane daha piyon alabiliyorum bu arada.
Oha buraya.
Bunu da koyar.
İlk ben
Evet.
Çok şey değişiyor. Koy bunu bir tane aynısını al ya. Yok.
Abi buraya mı geliyor?
Olmuyor.
İki tane alamıyorsun.
Abi. Abi.
Ay bak şunu götürüyorsun, bak bu tekrar geliyor.
Abi.
Yanına geliyor aynısı.
Abi.
Heh.
Buraya mı geliyor bu?
Hayır.
Evet.
Ha, ada başla.
Koy. Buradaydı, koy.
Bunu kapattın.
Hadi Nehir.
Ya
Kapattın.
Hamleli yap hamle.
yapamıyorum.
Hamleli yap.
Sen yiyeceksin de.
Şu an bu benim acımasız oynayışım değil bu arada.
Dur bekle. Çıksın. Bizimki burada kalsın.
Şimdi tamam bu gitsin. Tamam bir tane daha adam çağıralım.
Bunu da koyuyorsun.
Çok şey değişti.
Onu buraya başla.
Evet.
Tamam tamam bir şey olmaz.
İstediğin adamı buraya bak.
Hadi Nehir bak şu an iki adamın kaldı.
Hayır buraya.
Dur şunu da yiyeyim. Hadi.
Hayır şimdi sen başla buraya.
Yiyemezsin yaptım.
Ne yaptın oğlum?
Burada acaba buraya yaptım.
Yo.
Almam gerek.
He doğru evet.
Yiyemez.
Anne oyunu öyle almam gerek artık.
Sus, bir şey bilmiyorsun.
Evet alınıyor Azra.
Bir şey bilmiyorsun.
Hayır.
Hayır, onu yiyemez. Arkasında fektör var. Ay kale var.
Fektör ne Nehir ya? Şah değil mi? Kale. He. Hadi Nehir. He ben de sıra değil mi?
Bir yanlış dizmişler. Şunlara bak.
Dizdi değil mi?
Abi ben de yamuk gitmeye çalışıyorum.
Oha doğru dizmiş Azra. Yeminle doğru çizmiş.
Ben de doğru.
Aa evet lan.
Ben de doğru dizdim.
Yo yanlış.
Ama
<laughs>
Bir.
Bu ne? Kale değil mi bu?
Kale. Hayır o şah.
Kaleyi buraya koymuş.
Bu şah, bu da fektör. Ay.
Ya Factor ne ya? Takmış Factor'e. O hani var ya YouTuber. YouTuber Factor var ya. Ay Hector. Vector. Hadi.
al ben Azra'dan kopya çektim.
Hadi hadi.
Vector sapıklaşma. Hadi.
Nasıl ben bunu kim alabiliyor bunu?
<laughs> Hadi. Hadi ne hamlemi yaptım.
Hayır.
Şunu şuradan aldım. Hadi ne?
Ya ben oynamıyorum ya.
Hadi ne şu adamını kurtardım.
Ben siyahları alıyorum.
Yani hadi ben sana
Hayır.
Siyahları alacağım da.
yani hadi sana bir tane izin veriyorum. İzin veriyorum sana. Bak buraya geleceksin, bir tane adam alacaksın. İzin veriyorum.
Ama almamız
Tamam.
Hadi gel, izin vereceğim.
gerek. Bu buraya
Ama yeme.
Yemeyeceğim valla.
gittiğinde alması gerek.
Tamam. Ama yiyeceğim ya.
Vallahi yemeyeceğim.
Hadi ye. Buraya yeme.
İzin veriyorum çünkü. Şu an izin veriyorum ha.
Ben de aldım.
Ben
Oo şaka şaka.
yapmıyorum.
Ama benim burada kaldı.
Yok lan buraya.
Hadi bunu başla.
Ha buraya olsun ya.
Bunu başla.
Neyse. Bir can biliyorum bunu buraya koyacaksın, o şahı yiyeceğim.
İstediğim adımı.
Hangisini ya?
Bunu alacağım. Ama sen bunu yiyeceğim ben biliyorum.
Hayır, onun burada kalması gerek.
Yo yemiyorum ki. Hadi sen ne sıra?
Benim kaldırmam gerek.
Ay benim.
Tamam hadi.
Çüş.
Ay benim.
Bak ona sonra bir hak verdim. Son bir hak. Şimdi bende sıra. Hadi bakalım.
Benim de koydum.
Hayır.
Hayır.
Şu L L.
Hayır, onu buraya koyman gerek. Ya buraya ya buraya.
Hadi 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 Nehir.
Ben de adam.
Ya bu ne? Hı, sıra bende.
Hadi Nehir.
Tamam.
Ne yaptı? Adam yap.
Hayır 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 hayır.
Ya hayır ya. Aslında ben şu an izin veriyorum yoksa geri geri bunu niye yemedin?
Şimdi ben.
Onu buraya yerleştir.
Ya söylemesem yemeyecektin ya.
Hayır, buraya koyacağım.
Şu an orada kaç tane piyon var? Say bakayım. 6 mı 5 mi?
6.
6 mı?
Evet.
Ya oğlum tek bir piyon kaldı.
Buraya koyacağım.
Benim.
İzleyin lan. Bundan şah yaparım bu arada.
Benim.
Senin yerine koy.
Oğlum heh.
Hı, sıra bende.
Tamam da kamerayı arıyorum.
Hayır,
<laughs>
Doğru önümde.
al.
Yaptım.
Ne ya, hamleli yapmıştın değil mi?
Buraya.
Şunu şöyle al.
Burak yiyemezsin.
Ha, diyor mu?
Mal gibi.
Hadi Nehir.
Ha bak onlar sıkıştı. Burak onu yiyor.
Afiyet olsun. Hadi Nehir.
Bak böyle olmuş alalım.
Ha, hamle yaptım.
Biz yanlış oynamak
Hamlemi yaptım.
Ne yaptın? Ne yaptın?
istiyoruz da buraya.
Şuradan şuraya.
Biliyorum ya. Ben onu yiyeceğim. O da beni yiyecek.
Hadi Nehir.
Aynı yanlış.
Hadi Nehir. Please stop. Hızlı ol biraz.
Neyse yerine.
Bu
Hayır ya. Ne bak aslında şuraya yapacaktın, seni yiyecektim.
bunu mu ay bunu başlatamazsın.
Ama ne bileyim.
Öyle bir dünya yok.
Bak bunlar ölünce bunu başlatmam gerek.
Attın tuttu gibi. Gerizekalı piyondan korkuyor.
Al.
Yok. Bunu buraya koyacağım diye hani.
Yok bunu buraya. Ay buraya buraya.
Hayır ya. Hayır, koysam yersin. Bağırma reis.
Bulamazsın buraya koy.
Ya yanımdan git.
Ay ben sendeydi sıra.
Ya sessiz ol ya. Şunlar burada oynuyor ama biz bunlar burada, biz burada oynuyoruz ya.
Benim bu.
Ne bu neredeydi?
Ya niye düzeltiyorsun?
Buradaydı.
O buradaydı.
Benim bulmam gerek.
Ha, buradaydı. Tamam.
Hayır, buradaydı ya da.
O zaman ben de bunu al.
Oradaydı zaten. Şu an buradayız. Buradayız zaten.
Burada.
Hadi.
Ben buraya gidiyorum.
Yaptım.
Ya ne yaptın oğlum?
Hayır. Buradaydı, buraya koyacağım.
L.
Oradan gideceğim. Beyazı ver. Beyazı ver. Bu püskülü yiyor.
Göster.
O şişkolaşmış bir adım yiyor.
Kendin al. Hizmetçin yok.
Yiyemiyorum, doğru yiyemiyor. L. Tüh.
O da tamam sen ye.
Çünkü bu var önünde.
Evet işte ben de diyorum ki bir şeyin önünü kapattım.
Gittim. Benim önümü kapat.
O zaman ben de.
Aha. Tamam devam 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 et devam et.
Yok.
Daha iyi. Yani L'ye gidecektim de. At var amına
O zaman oraya
Buraya
kodum atı.
koydum.
gidersin.
Biliyorum. Ama sen yersin ki.
Bye.
Yok yiyemezsin.
Evet ben.
Bak bir.
Tamam abi. Önünü açtım şu atı. Bak şu atla bir şeyler yapacağım.
Hadi sayma. Sayma.
Video 20 dakika oldu lan.
Şimdi sıra sende buraya.
Hadi. Ne biraz hızlı olalım. Gerçekten hızlı olalım. Şunun yaptığına bakalım.
Ya yanlış yere koydum buraya buraya anladın.
<laughs> Bombastik.
Ay benim hemen gerek.
Bak tüm ya.
Bendeydi sıra, bende sıra.
Bu çapraz gidiyor mu?
Koy buraya.
Evet.
Koyma. Tamam.
Ben de koyayım. Buraya yapıyorum.
Çüş. Git lan. Ölü dolu. Koy onu buraya.
Ben de böyle yapayım.
Yok. Ben de böyle yapıyorum.
Burayı yiyebilir.
Ha doğru yiyebilir tamam.
Yemem. Ben de böyle.
Biliyorum onu yapacak.
Yo yiyemem
Biliyorum onu.
Ya ne yapıyorsun?
ki.
Bunlar bunu yiyeceğim ya.
Aralı doğru. Kendi hatırlattın mal.
Hayır.
Hatırlatmasa gelmeyecektim cidden.
Hayır.
Tam.
Hayır koy.
Piyonun da kalmadı.
Bilmiyormuş gibi yap.
Al.
Bilmiyormuş gibi yap.
Hayır.
Bunları o zaman bunları arkaya dizmem de gerekti bunları.
Ne sana hak verdim? Niye söyledin? Yapmayacaktım değil mi? Ben bunu buraya alacaktım. Hadi Nehir bak şahmatın. Hadi bak şahın kaldı.
Bu değil mi?
Hadi bakalım ne yapacak tek şahla.
Bu.
<laughs> Tek bir gün şahla yaşayak.
Siyahları var.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Nehir koy onları.
Nerede benim?
Bak.
Bakayım ben.
Kazandım.
Bak küçükleri öne dizeceğim.
Ya Nehir hadi.
Ay büyükleri arkaya, büyükleri öne çizeceğim. Küçükleri arkaya dizeceğim.
O buradaydı.
Hadi.
Buradaydı.
Hadi.
Küçükleri oraya.
Sıkıştım ya.
Ya bu.
Ya sıkışmadın oğlum daha. Yo, şu an önün açık.
Şu an mı çekiyor bu?
Kimse he?
Peki bu?
Çekemiyor daha.
Buradan buraya gidebilir mi bu?
Oha! Ne bak buraya bak bu ne bak şu an bu buraya. Bak şu an bu buraya.
Hadi
Buraya, buraya, buraya veya buraya gidebilir. Seç.
Bunlar siyah.
Ananı.
Ben de beyaz da var göstereyim.
Hadi Nehir ciddi oyna ya şuna bak.
Ben de beyaz var göstereyim. Şaka şaka. Yok yani bir şu. Ya bak sonra.
Tamam burada burada. Hadi devam et.
Ya ne yapıyorsun Asla ya?
Nehir bak şu an seni çekiyorum ha.
Yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Kanka oyna, ciddi oyna.
Ay ya
Ben bunu oraya bunu
Ayağıma battı.
Ah tamam doğru, tamam hiçbir şey yapamıyorsun.
Yok.
Çok şey değişti. Oh be.
Burada bu.
Ya beni bırak.
Yeah. İzle tamam bu şahmatın kuralları.
Yo, ben biliyorum artık kural değil. Ben Minecraft. Yapma.
Hadi tamam hadi.
Özürlü futbolu gibi.
Yo. <laughs>
Ne? Kurban olayım. Arkanda da var.
Yiyebiliyorsun.
Hayır, bunu yiyecek biliyorum.
Ay. O zaman.
Hadi.
Şurayı ben karıştıracağım, böyle kalacak.
Hadi hadi şuna bak.
Aç oğlu aç.
Hadi Nehir. İyi sümüklere bak.
Bir at oğlu at.
Bunu ben arkadaş olabilir miyim?
Ben yapmadım abi yaptı gerçekten.
Ya Nehir hadi Nehir. Hadi Nehir. Hadi Nehir oyna.
O ne? O ne?
Aç aç.
Hadi Nehir oyna.
Ben şuralara piyanomu koyacağım. Al piyanomu.
Aha.
Hayır hayır.
Ya nereye gidecektim?
Nasıl gideceğim?
Nereden atılıyor bu?
Hadi git.
Kununi. Kununi.
Nereye çünkü şahmat.
Beyazından. Şah çekiyorum.
Hayır, piyanomuza koy.
Hayır dur bakayım şah oluyor mu?
Bunları kendi
Şah olmuyor ya.
Şah çekiyorum.
Hayır. Ne bak şu an şah değil. Ne bak şu an şah değil.
hepimiz koy.
Ben de koyuyorum.
Şah değil şu an. Hadi.
Yapamıyorum.
Şah değil şu an, devam edebilirsin. Hadi şah değil şu an. Bak tüm anıları yak hadi.
Aa, bir tane bulmuş çıktı. Ada bu bunların evi.
Ne yaptın lan?
Evini koydum.
Buradaydı. Ya şah yapamıyorum ki ne?
Ama öldürme.
Koyuyorum.
Hadi hadi oyna. Video 25 dakika oldu neredeyse.
Ya başlatsana, koysana.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam bitti.
Yavaş.
Kaleye
Ver bakayım bakayım nasıl.
Ben koyuyorum.
Tamam, ben de bu böyle kalsın.
Adamın buradaydı ben. Ay mal.
Ya da ben böyle. Ya da.
Koy. Ya ne hakkım bitti bak.
Ha hayır ben.
Adam oradaydı ben de yedim işte.
Hayır ben gene yapacağım.
Tamam bu buraya koy. Bak son hak bu. Bir daha vermem.
Bu
Tamam iyi.
Abla bu
gidemiyor.
Biliyorum.
şey onların evi. Bunlar onların evi.
Şimdi buraya gelirim. <laughs>
O oynayacak ben biliyorum ki.
Neyi oynayacağım oğlum?
Hadi şimdi buraya diyeceğim.
Bunu böyle yapacağım.
Neyi?
Ben bunları yaptım onları.
Bunu böyle yapacağım biliyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Azat ben
Ben kapatıyorum.
Hadi. Hadi alem yaptım.
kapatma.
Yaptım.
Ev yaptım ben onların için.
Hadi.
Zaten kale yaptım değil mi?
Lımbır gımbır. Neyi? O ne kalesi oğlum? Tüh bak. Tüh Allah cezanı ya.
Bir de almış yaramaz.
Tüh karıştırdık.
Buradaydı. Kıza bak. Ben unuttum hemen.
Nehir şahı bununla yapayım mı?
Aha. Ne yapalım?
Uy tamam. Tamam hadi sen adımını at.
O da ben onlara yaptım.
Ya yakışıklı sakızcı. Hadi Nehir oyna ya. Tipe bak. Oyna bakayım belki şahı. Ya bununla.
Bunu yap.
Ya bununla.
Hayır bunu.
Veya bununla yapacağım.
Hayır bunu yapma. Bu şeytan her şeyi yapabiliyor. Bunu yap. Bu.
Veya bununla yaparım.
Hayır. Bu şeytan.
Yok oğlum. Evet oğlum bununla hiçbir şey yapamam ki zaten. Gidecek gidecek bitti.
Bak baksana oraya. Şimdi like acımı.
Bakmadım ki.
Bir baktım.
Hadi.
Bak.
Hadi oyna. Nehir. Bak seni bekliyorum. Bak video 26 dakika. Tam olarak 26 dakika.
Oh. Ki.
Konana.
Ku. Ki.
Konana.
Ku.
Konana.
Ya çok komik.
Bunu ya balta aldı.
Hadi hadi. Sinirim bozuldu. Ya çok komik. Koy oraya.
Koy buraya.
Hayır. Bırak oraya baksana. Şimdi like aşımam.
Evet.
Bir dakika biraz.
1 milyon abone olmak istiyorum.
Hadi Nehir seni bekliyoruz. Bu arada 401 abone için teşekkür.
Ya 403.
3 değil lan 1.
403.
Tamam öyle olsun.
Arkadaşlar 500 abone olacak olsaydı patlatacağız.
Hadi Nehir, hadi Nehir.
Arkadaşlar onun baba pro.
Kaçıyor şeytan çocuk.
Hadi Nehir oyna ya. Vallahi oyna, sıkıldım hadi.
Aa. Yine.
Nehir. Diskalifiye edileceksin ha. Oraya mı?
Ada bak.
Ya abi bitti oyun ha. Bitti bitti hadi ben kazandım.
Hayır 1-0.
Ya kaldırdı hadi bitti bitti. Hadi bay bay.